Divan üyelerine devam edelim değerli kardeşlerim. Bu seferki divan üyemiz de çok karıştırdığınız bir divan üyesi Kazasker. Sonuna bakınca asker gibi duruyor ama asker değil arkadaşlar. Kaza eski dilde yargı demek. Bu adam askeri yargıçtır. Ama dikkat edin, yargıçtır. Osmanlı öncesinde askeri anlamda yargıya bakıyordur. Osmanlı'da ise bütün şer'i ve örfi davalarda en yüksek görevli kazaskerdir. Yani günümüzdeki karşılığı Adalet Bakanı, Osmanlı'da aynı zamanda kazasker Eğitim Bakanı'dır değerli arkadaşlar. Hem müderrisleri, öğretmenleri atar hem de müderrisleri yanında kadıların atamasını da yapmaktadır. Yani yargıçların da atamasını yapar. Kazaskerler, Şeyhülislamlar, kadılar, müderrisler, imamlar ve vaizler devşirme olamazlar değerli arkadaşlar. Yani ilmiye sınıfı devşirme olmaz. Ve bunlar iki tane var başta. Rumeli ve Anadolu kazaskeri olarak Rumeli kazaskeri protokolde daha da üstündür. Kazaskerlerin rütbesi arttığında Şeyhülislam olabilirler değerli arkadaşlar. Kazasker ilmiye sınıfında yer almaktadır.